Bunu biraz açar mısınız? Bir amaçlarından biri buysa başka ne tür amaçları var yapılan bu operasyonların son günlerdeki?
Şimdi değerli arkadaşlar, birazdan Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Yarın da tartışmalarımızın sonuçlarını kamuoyuyla, halkımızla paylaşacağız. Fakat şunu mesajlarımızı, tartışmalarımızın sonuçlarını kamuoyuyla, halkımızla paylaşacağız. Fakat şunu söyleyeyim, şu anda geçici bir hükümet, geçici bir başbakan ülkeyi adım adım büyük bir savaşa sürüklüyor. Zaten Suriye dış adım adım büyük bir savaşa sürüklüyor. Zaten Suriye dış politikasındaki hatalar, yanlışlar nedeniyle Türkiye Orta Doğu bataklığına saplanmış durumdaydı. Fakat geçici olmanın vermiş olduğu panikle kalıcı bir hükümete dönüşebilmek için ülkeyi her türlü çılgınlığa sürükleyebileceklerini yakın zamanda da görmüştük. Şimdi de bunun bir acı örneğini, acı bir deneyimini yaşıyoruz. Maalesef ki izliyoruz. AKP iktidarı <clears throat> boğazına kadar suça batmış, boğazına kadar günaha bulaşmış, boğazına kadar kirliliğe bulaşmış bir iktidar olarak 7 Haziran seçimlerinde tek başına iktidar olma gücünü yitirince büyük bir panikle, büyük bir öfkeyle, büyük bir kaygıyla hareket ederek yeniden tek başına iktidar olabilmenin yollarını aramaya başladı. Elbette ki erken seçim koalisyon kurulamadığı takdirde demokratik bir seçenektir. Bundan kaçacak, korkacak halimiz yok. Ama olası bir erken seçimde kaotik bir ortamda güvenliğin Türkiye'de tesis edilemediği bir durumda işte biz iktidardan düşersek Türkiye içeride ve dışarıda büyük bir kaos yaşar. Yeniden bizim tek başına AKP olarak iktidar olmamız lazım korkusunu kamuoyuna vererek bir erken seçim olasılığında tek başına iktidar olmayı hedefliyorlar. Tabii ki tek hedef, tek amaç bu değil. Bütün bu çılgınlıklar sadece bunun için yapılmıyor. Şunu bütün yurttaşlarımız bilsin ki seçim döneminde Ağrı Diyadin'de tanıklık ettik. Kendi emirleriyle askerleri ölüme gönderebilecek çılgınlığa, ölüme gönderebilecek pervasızlığa sahip olduklarını gördük. Fakat şehirde, dağda, bayırda, karakolda, evinde, meydanda, alanda Ölümüne sebep olduğunuz her insan bizim insanımız. Türkiye toplumunun evlatlarıdır. Üniformasına, siyasi düşüncesine bakmaksızın biz tamamının acısını paylaşacağız. Tamamının bu ülkede bu halkın evlatları olduğu bilinciyle hareket edeceğiz. Ve evlatlarımızı sizin pisliklerinizi örtsünler diye öldürülmelerine izin vermeyeceğiz. Hele hele yolsuzluk ve rüşvet, hırsızlık ve her türlü çirkef işin içine batmış bir geçici hükümet HDP'den hesap sorma, HDP'ye fatura çıkarmaya asla kalkmaz. Henüz hesabı görülmemiş, henüz hesabı verilmemiş suçlar bu kadar ortada dururken kimse HDP'ye saldırarak kendini temizlemeye çalışmasın. Şunu iyi bilsinler. Bizim kaybedecek saraylarımız yok. Bizim kaybetmekten korkacağımız makamlarımız, kırmızı plakalarımız yok. Bizim kaybetmekten korkacağımız, çalıp çırptığımız ayakkabı kutularına doldurduğumuz milyarlarca dolarlarımız yok. Üryan geldik, yine üryan gideriz. Bizim kaybedecek bir şeyimiz yok. Asıl siz kendinizi düşünün. Siz ne olacaksınız? Zannediyor musunuz ki o cenazelerin üstüne örttüğünüz bayrak sizin suçlarınızı da örtecek? Zannediyor musunuz ki o tabutlar sizin günahlarınızı da örtecek? Ülkeyi adım adım iç savaşa, adım adım bölgesel bir savaşa sürüklemenize izin vermeyeceğiz. Türkiye toplumunun içi rahat olsun. HDP var, HDP görevinin başındadır. Tıpkı seçim döneminde olduğu gibi Türkiye'de bütün demokrasi güçlerini birleştiren barış, demokrasi ve adalet ilkeleri etrafında yeni bir yaşam inşa etme sözü veren partimiz, bu günlerden de AKP'nin bu zoraki savaş dayatmalarından da Türkiye'yi çıkarmayı bilecektir. Kendilerini Türkiye'nin sahibi, bizi de vatan haini gibi göstermeye çalışanlar asıl dönüp bu vatana yaptıkları, bu ülkeye yaptıkları haksızlıklara, zulümlere baksınlar. Etmeye devam edeceğiz. Bu olup bitenler mecbur kalınan, hükümetin mecbur kalarak gerçekleştirdiği operasyonlar falan değildir. Bugün Merkez Yürütme Kurulumuz ve yarın grup toplantımızda da detaylarıyla sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Barış sadece bir adım ötemizde duruyordu. Dolmabahçe mutabakatı halen orta yerde duruyor. Sadece atılması gereken bir adım kalmıştı.
Yani bu kadar şaşalarla sınır ötesi operasyonlar, göstermelik efendim şehirde IŞİD'e karşı operasyonlar, bunların tamamı hükümetin kendini kurtarma planlarıdır. Ve bunlar bir devlet politikası değil, bir saray politikasıdır. Saray artık kendine ayrı bir devlet kurmuş durumda. İstihbarat örgütü var, kendisine bağlı. Kendisine bağlı bir maliyesi var. Kendisine bağlı bir kolluk gücü var. Kendisine bağlı bir yargı, medya ve sosyal medya gücü var. Bütün bu kararları alıp uygularken geçici başbakan ve geçici hükümet de sadece devlet içerisinde devletin aldığı bu kararları uygulamakla görevli memurlardır. Bunlar olup bitenler Türkiye'ye ağır bir fatura çıkarıyor. Bütün bu olup bitenler içerisinde bizi en çok sarsan şey ölümlerdir. Gençlerin ölümüdür, insanlarımızın ölümüdür. Bunları durdurabilirsek ki ölümü geri getirmek bizim takdirimizde değil, Allah'ın takdiridir. Biz ölümleri geri getiremiyoruz. Yoksa AKP'nin hışmından korkacak halimiz yok. Türkiye toplumu da korkmasın. Bu beladan hep birlikte kurtulacağız. Hep birlikte demokrasi içerisinde mücadele ederek ülkemizde barışı da sağlayacağız.
Devlet Bahçeli'nin bir çağrısı oldu Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına. İsim vermeden HDP'yi kastederek Kandil siyasetçiler için hukuk devreye girmeli, hukuk işletilmeli dedi. Ne söylersiniz?
Şimdi değerli arkadaşlar, biraz önce ifade ettiğim çerçevede hayata geçirilmeye çalışılan politika zaten faşizan bir politikadır. Faşizan düşünceye sahip olanların da bu politikaya balıklama atlamalarından daha doğru ne olabilir ki? Kendi işlerini yapıyorlar. Dediğim gibi eğer korkacak bir şeyimiz olsaydı siyasette Ankara'nın merkezinde, parlamentoda bulunmazdık. Çekineceğimiz hiçbir şey yok. Veremeyeceğimiz hiçbir hesap yok. Asıl kendi kirli geçmişlerine, tarihlerine baksınlar. Maraş'tan, Çorum'dan, Sivas'a kadar eli kana bulaşmış, boğazına kadar kana batmış olanlar bu ülkede daha hesap vermeden hesap sormaya kalkıyorlar. Partileri halk açar, halk kapatır. Tarih bunu defalarca göstermiş, ispatlamıştır. Ortada eğer suçlanacak bir politika varsa, hatalı bir politika varsa, bugün Türkiye'yi bu savaşa bataklığa sürükleyen ve onun arkasından şakşakçılık yaparak, AKP koltuk değnekliği yaparak yürüyen faşizan düşünceler olur. Sorgulanması gereken bunlardır. Bizim veremeyeceğimiz hiçbir hesabımız yoktur.
Peki efendim, Başbakan, çok kısa bir şey daha sorsak.
Yarın grup toplantısında daha kapsamlı değerlendirmeler yapacağız.
Başbakan Davutoğlu'nun çözüm heyetine dair bir açıklaması oldu. Pkk silah bırakmadıkça heyetin adaya gitmesi fayda getirmez diye ne dersiniz?
Dolmabahçe mutabakatı ile ilgili Sayın Davutoğlu'nun bir açıklama yapması biz bekliyoruz. Cumhurbaşkanı kabul etmediğini söyledi, yanlış olduğunu söyledi, fotoğraf yanlıştır dedi, masa yoktur dedi. Yani Cumhurbaşkanı fikirlerini açık açık söyledi. Biz Sayın Davutoğlu'ndan bugüne kadar Dolmabahçe mutabakatına dair tek bir cümle duymadık. Ne diyor kendisi? Yanlış mıdır? Masa yok mudur? Fotoğraf yanlış mıydı? İçerik yanlış mıydı? Sayın DAVUTOĞLU bunları bir açıklayın. Çünkü aylarca heyetlerimiz üstünde birlikte çalıştılar. Sizin bakanlarınız, devlet heyeti, bizim heyetimiz. Aylarca o metin üzerinde görüşmeler yapıldı ve birlikte bir açıklama yapıldı. Sayın Davutoğlu'ndan hakikaten hani aylardır Cumhurbaşkanı fikirlerini belirtirken kendisine ait bir fikri yok mu merak ediyoruz. Ne diyor? Dolmabahçe mutabakatı ile ilgili fikri nedir? Orada bir çözüm, bir barış niyeti var. Kendileri de altına imza attılar. Ortak imzayla yayınlanmış bir metindi. Ortak iradeyle yayınlanmış bir metindi. Bu kadar mı iradesiz olur bir başbakan? Bu kadar mı kendini geçici olarak görür? Önce onunla ilgili bir fikir beyan etsin. Biz İmralı ziyaretleri, Kandil ziyaretleriyle ilgili fikirlerimizi, düşüncelerimizi daha sağlıklı bir şekilde açıklarız. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.